İbn Abbas hadisinde radıyallahu anhuma dedim ki, demek kendisi sual ediyor. Ya Resulallah, eyyü cülesâinâ hayr. Bizim meclis arkadaşlarımız var. Meclis arkadaşları ne demek? Biz şimdi burada neyiz birbirimizin? Meclis arkadaşı. Şimdi televizyonla oturan, orada seyrettiği programlardaki oyuncuların veya sunucuların veya kimlerin efendim neleri? Meclis arkadaşları. İlla ki böyle karşılıklı oturup aynı mecliste oturmak şartı yok. Kimi dinliyorsa, kimi izliyorsa, kiminle oturuyorsa yani onu takip ediyorsa onun meclis arkadaşı sayılır. Rabıtada mesela Tarikat-ı Aliye'de ne var? Rabıta var. Erbabı bilir. Şimdi bu rabıtada ne yapıyor? Mürşidini düşünüyor. Mürşidi yanında mı? Değil. Ama o onu nerede düşünüyor? Yanında düşünüyor. Ne oldu o onun nesi oldu? He? Meclis arkadaşı. Çünkü neden? Gönül neredeyse sen orada mutebersin. Şimdi biriniz burada otururken hiç burayı düşünmese, benim konuştuklarımdan bir şey anlamasa da aklı fikri şimdi sinemada olsa Allah onu nerede yazıyor? Sinemada yazıyor. Çünkü esas insan kimdir? Ruhtur. Efendim, insanda muteber olan neresidir? Kalptir. Efendi babamız Hacı Alaaddin Efendi Hazretleri ne buyururdu? Kalbin neredeyse sen orada mutebersin evladım. Yani kalp neredeyse seni orada yazarlar. Zaten sen de nereden etkilenirsin? Bedeninin olduğu yerden değil, kalbinin olduğu yerden etkilenirsin. Etki alanı, çekim alanı kalp ve ruhla irtibatlıdır. Bedenle alakalı değildir. Bundan dolayı İttekullah, Allah'tan sakının, haramdan sakının, kötülerden sakının ve kûnû ma'as sâdikîn, doğrularla beraber olun ayet-i kerimesinde. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Es-Semerkandi, Semerkant'te yatıyor, büyük veli, bizim Nakşi silsilemizde geçer. O zat bu ayeti ne yapmıştır? Rabıtaya delil göstermiştir. Çünkü neden? Sadıklarla beraber olun. Herkesin nesi var? İşi var, gücü var. Eskiden şimdiki imkanlar da yok idi. Bir yere giden bir yerden bir yere ne kadar uzak, uzun zamanda gelebiliyor. Şimdi çoğunuzun arabası olmasa bu gece burada gelemezdiniz. Veya vasıtayla gelmeseniz. O zaman ne olacak? Ne yapıyor? Oturuyor huzur üzere bir Allah dostunun yanında olduğunu, Allah Teala'dan ona feyizler geldiğini, ondan ona yansıdığını diyelim düşünmek. Kısaca rabıta bu kadar bir şey anlayın. Bunu düşünmek ne olur diyor? Sadıklarla beraber olun ayetine dahil olur diyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bunu söylüyor. Reşahat-ı Şerife kitabında. Biz bunu kendimiz uydurmuyoruz. Ha tabii ki beraber otursan, yanında otursan en iyisidir. Ama imkan bulamayana kolaylık nedir? Ruhani bağlantı kurulursa Yani onunla birlikte olduğunu düşünmek bile ne yapar? Meclis beraberliği sağlar. Çünkü ishabu ma'allah, Allah ile beraber olun. Allah görmedik etmedik. Şekilden münezzeh. Biz onunla nasıl beraber olacağız? Fe illem testati'u fashabu ma'men yashabu ma'allah. Buna güç yetiremezseniz Allah ile beraber olanlarla beraber olun. İşte Allah ile beraber olanla beraber olmak da kaç türlü? İki türlü. Bir, cismani birliktelik. Yani şöyle oturmak böyle bir mecliste. İki, ruhani beraberlik. Yani manen onu düşünmek, efendim onu Allah'ın feyizlerinin kaynağı olarak, feyiz karargahı olarak düşünmek. O da ne olur? Efendim manevi beraberlik olur. Hangisi daha tesirli olur? Manevi beraberlik mesela daha tesirli olur. Onun için İbn Abbas sordum diyor. Bizim meclis arkadaşlarımızın hangisi daha hayırlıdır? Yani kimlerle oturmamız, konuşmamız, görüşmemiz daha iyidir? Ne buyurdu? Men zekkerakum billahi ru'yetuhu. Şimdi kimi gördüğünüz zaman onu görmeniz size Allah'ı hatırlatıyorsa, Allah'ı hatırlatıyor ne demek? Kur'an'ı hatırlatıyor, zikri hatırlatıyor, ibadeti hatırlatıyor, salih ameli hatırlatıyor. Bu demek. Allah'ı hatırlatması demek, Allah'ın emirlerini. Çünkü bizim Allah ile direkt münasebetimiz düşünülemez yani. Dolayısıyla emirleridir, dinidir, peygamberidir, kitabıdır. Bunlar demektir. Kimi görmek size Allah'ı hatırlatıyorsa, yani ki hangi adamı gördüğün zaman Allah'tan, peygamberden, Kur'an'dan, dinden, imandan, zikirden, ibadetten, duadan agah oluyorsun, uyanık oluyorsun, teşvik oluyorsun, bu hususta istekli oluyorsun, şuurlanıyorsun. Ha. Bunu sen bileceksin. Ve zâde fî ilmikum mentıkû. Dili olan konuşuyor, herkes konuşuyor. Peki bu kadar konuşanlar içerisinde kimin konuşması sizin ilminizi artırıyorsa, ilminizinden maksat ne? Yani din ilmi, ahiret ilmi, ilmi nafi'dir. Yani faydalı ilim, yani şimdi ölsen kabirde sana yarayacak bilgidir. Öbürleri burada kalacak. Onlardan ne fayda olacak? Onlardan da zaruret miktarı herkes kendi işine, helal, meşru işine fayda olsun diye gereken bilgileri alır. Ama o mubaha girer mesela. Yani bir adam mühendis oldu. Mühendis oldu diye cennette özel bir derece var mı mühendisler makamı mesela? He? Yok. Ama şimdi mühendis olmak haram mıdır? Değil.
Efendim, sevaplı bir iş midir, faziletli amel midir? O da değil. Ha nedir bu mesela? Mubahtır. Mubahtır. Mubah ne demek? O meslekle kazanacak, edecek, yiyecek, içecek. Ha, onda da tabii çoluk çocuğuma geçim kaynağı olsun, helal rızıklanayım, haramdan uzak olayım falan. Niyetler devreye girerse onu da biraz neticesi itibariyle sevaba sokma durumu da olabilir. O ayrı bir şey. Ama biz burada hangi ilminizi artırırsa kastediliyor? Dini ilminizi artırırsa. Yani şu anda ölsen mutlaka ahirette sana yararı olacak. Kesin konuşabileceğimiz ilim din ilmidir. Ve dekkerakum bil ahireti ilmuhu. Ve kimin ilmi, bilgisi size ahireti hatırlatıyorsa. Şimdi herkeste bir ilim var, bir bilgi var. Kime gidiyorsan konuşan insan çok bulursun. Fakat o bilgisi senin neyini artırıyor? Adam öyle bir reklama giriyor ki mesela, araba reklamı. Zengin hemen şu arabayı alayım veya şu telefonu alayım diye merak ediyor. Fakir de hayıflanıyor. Vay anasını neler var da param yok da falan. Şimdi böyle bir konuşmacıya gitsen ne oldu bundan şimdi? Yani onun ilmi, onun bilgisi var. Onun nutku, mantıkı, konuşması var. Ama o konuşma, o ilim, o bilgi senin ne hususta efendim seni artırıyor? Dünyaya meyil hususunda ise bu hayırlı bir meclis arkadaşı değil. Kimin bilgisi, o bilgiyi de tabii ne yapıyor? Dillen size anlatıyor. O anlatımı, ilmi ve anlatımı sizi ahirete yaklaştırıyor ve ahiret hususunda kabirde neler olacak, mahşerde neler olacak, cennette neler var, cehennemde neler var. Bunlar ahiret meseleleri. Ha bu hususta kimin bilgisi size yarıyorsa en hayırlı meclis arkadaşınız onlardır. Allah o meclislerde daim eylesin. Amin. Efendim, Habib Ahmed İbni Ömer İbni Sümeyt radıyallahu anh. Bunlar Yemen ulemasındandırlar. Büyük meşayih var Yemen'de. Allah ziyaretlerini nasip eylesin. Bir niyetimiz var, bakalım ne zaman gerçekleşir. O taraflara hiç gidemedik. Çok meşayih var. Hud aleyhisselam da oradadır. Kabri Hud aleyhisselamın kabri de oradadır. Hayır ve şer insana serpiştirilmiştir diyor. El hayru ve şerru medriyyun fil insan. Her insanda ne var? Hayır duygusu da var, şer duygusu da var. Melek ilhamı da var, şeytan vesvesesi de var. Ama her insanda var. Ve la yazharu illa bi muhalatati li gayri. Bu hayır ve şer hisleri, kabiliyetleri ancak ne zaman açığa çıkar? Başkasıyla karışıp görüştüğü zaman açığa çıkar.
Fe in hâletal ehyâra zahara minhu fi'lu hayr. İyilere karışıp katışırsa ondan hayırlı ameller zuhur eder. Ve in hâletal eşrâra, kötülere karışırsa, kötülerle bir araya gelirse zahara minhu fi'lü şer, ondan kötü işler zuhur etmeye başlar. Onun için bu sevgiden geliyor. Abdullah İbni Alevil Haddad radıyallahu anh buyuruyor, bunu sanki şerh mahiyetindedir. Hayırlı insanlarla karışıp görüşmek insanın kalbine hayır sevgisini eker ve iyi amele yardım eder. Şimdi insan bakıyor, namaz kılanı görüyor, kendi kılmasa bile ne yapıyor? Yani bak biz tembellik ediyoruz, kılamıyoruz, keşke kılsak diye bir sevgi geliyor içine. Ama mesela kötülerle beraber olsa, devam içki içen, o da onları görüyor, içmese bile yavaş yavaş, ya bunlar da içiyorlar, içiyorlar, ne anlıyorlar acaba, biraz da biz anlasak falan. Bir meyil başlıyor yani. Bir istek geliyor. Çünkü zaten eğer isteksizlik gelirse bir daha o adamlarla görüşmek hiç istemiyor. Ama karışıp görüşme devam ederse ne olacak mutlaka ki? O şer onu cezbedecek yani. Celbedecek. Şerlilerle karışıp görüşmek de, oturup kalkmak da kalpte şer sevgisini eker. Efendim. Daha mı mühimi? Men hâlata kavmen ve âşarahum ehabbehum darureten sevâun kânû ehyâran em eşrâra. Bir kimse bir toplulukla karışır, görüşür, düşer kalkar ise kesinlikle onları sevmeye başlar. O toplum hayırlı olsun, şerli olsun, bu fark etmez. Demek ki birlikte oturmak, bir araya gelmek, bir araya geldiğin kimseleri sevmenin sebebidir. Senin de meclislerine gittiğin insanlar hayırlı olurlarsa sen onları seveceksin demektir. Efendim. Vel me'ru ma'a men ahabbe fi dünya vel ahire. Peki kişi dünyada da ahirette de. Kiminle beraber olacak? Sevdiğiyle beraber olacak. O zaman Allahu Teala'dan niyazımız bizi dünyada ahirette hayırlı kullarıyla, salih ve sadık kullarıyla hemdem eylesin, haşır neşir eylesin, meclislerine daim eylesin, sohbetlerine daim eylesin ve bu sevdiklerimizden dünyada ahirette ayırmasın. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem. Dua dersiniz, amin derseniz peşine salavat okuyun. Çünkü o ne yapar? Duanın kabulüne sebep olur. Salavat-ı şerife asla reddolmaz.